Beni İsrail peygamberidir. Elyasa aleyhisselamın amcasının oğludur. Rivayetlere göre ismi Bişir olup Zülkifil lakabıdır. Bu lakap kendisine Elyasa aleyhisselamdan sonra dinin emirlerini İsrailoğullarına bildirmeye kefil olup bir de zamanındaki peygamberlerin amellerini işleyip kat kat sevaba nail olduğu için verilmiştir. Nitekim Arapçada zü sahip, kifil de kefalet, kefillik, nasip, kısmet, kat, misil gibi anlamlara gelir. Bu lakap ile dünyevi zenginlik ve kısmetler değil, üstün kişilik hususiyetleri ve ahiretteki yüksek dereceler kastedilmektedir. İbn Abbas radıyallahu an şöyle rivayet eder. Allahu Teala İsrailoğulları peygamberlerinden birine lütfetmiş olduğu nübüvvetin yanında bir de mülk ve saltanat verdi. Bu peygamberlerin vefatı yaklaştığında ona ruhunu kabzedeceğini vahiy ile bildirdi. Mülkümü İsrailoğullarından geceleri sabaha kadar namaz kılan, gündüzleri oruç tutan ve insanlar arasında kızmadan hükmedecek birine ver buyurdu. Bu peygamber kendisine verilen emri İsrailoğullarına bildirdi. Aralarından bir genç kalkıp, bu işe ben kefil olurum, bu vazifeyi üstlenirim dedi. Peygamber o gence, bu kavmin içinde senden daha büyükleri var, sen otur dedi. Sonra ikinci defa aynı teklifi yaptı. Yine o genç, ben kefil olurum dedi. Üçüncü defa aynısı tekrarlanınca cevap veren yine o genç oldu. Bunun üzerine teklifi yapan peygamber yine onu kefil bırakıp mülkünü ona verdi. Bu genç Bişir idi. Şeytan bu gence haset etti. Gencin üstlendiği vazifeyi gerçekleştirememesi için çeşitli hileler yaptı. Fakat o, iblisin vesveselerine meyletmeyerek yüklendiği emaneti layıkıyla taşıdı. Gayreti eksiksizdi. Bu sebeple kendisine Zülkifil denildi.
Hazreti Zülkifil hakkında Kur'an-ı Kerim'de iki ayet vardır. Ey Resulüm! İsmail'i, Elyasa'yı, Zülkifil'i de hatırla. Hepsi de en hayırlı kimselerden idi. Sad suresi 48. ayet. İsmail, İdris ve Zülkifil hakkında anlattığımızı da hatırla. Onların her biri sabredenlerdendi. Onları rahmetimize kattık. Doğrusu onlar salihlerdendi. Enbiya suresi 85 ve 86. ayet. Zülkifil aleyhisselam da Musa aleyhisselamın şeriatıyla amel etmiş, insanlara Tevrat'ın emir ve yasaklarını bildirmiştir. Şam beldelerinden birinde vefat ettiği rivayet edilmektedir.